Size cesareti, yaşamak için bir amacınızın olmasını ve fedakarlığın anlamını öğretecek bir kitap okumak ister misiniz? Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. İşte tam da böyle bir kitap. Kitabın özetini sizler için özel olarak hazırladık ve seslendirdik. Keyifli dinlemeler dileriz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar bir çiftlikte sıkışıp kalmış, dar bir kafeste hapsolmuş bir tavuk vardı. Adı Sprout'tu. O kadar uzun bir süre kafeste yaşamıştı ki dışarıdaki dünyayı sadece pencereden görebiliyordu. Rüyasında ise uçarak özgürlüğe kanat çırpıyordu. Bir gün ölümle burun buruna geldiğinde özgürlüğüne kavuşma şansı buldu. Çiftlik sahibinin kesilmesi için dışarıya çıkardığı tavuklardan biri olarak öldürülmeye götürüldü. Ancak Sprout ölüme meydan okudu ve kaçmayı başardı. Şans eseri hayatta kaldı ve sonunda özgürlüğünü kazandı. Ancak dışarıdaki hayat beklediği kadar güzel değildi. Çiftlikteki diğer hayvanlar ona soğuk davranıyor ve yalnız hissediyordu. Üstelik bir yandan da yırtıcı bir sansar ona tehdit oluşturuyordu. Dış dünya çok tehlikeliydi ama Sprout'un artık bir amacı vardı: anneliği tatmak. Ne yazık ki yaşlı bir tavuk olarak kendi yumurtalarını yapamıyordu. Ama bu ona engel değildi. Bir gün terk edilmiş bir yumurta buldu ve ona sahip çıkmaya karar verdi. Her ne kadar yumurtanın içinden tavuk değil, farklı bir yaratık çıkacak olsa da bu onun annelik hayalini gerçekleştirmesine engel olamazdı. Sprout, yumurtayı koruyarak ve sevgiyle bakarak dünyaya gelen yaratığın annesi olmayı başardı. Ona Green Top adını verdi. Sprout, Green Top'a en iyi şekilde bakabilmek için her türlü fedakarlığı yaptı. Yavaşça zayıfladı, neredeyse hiç yemek yemedi. Ama o sadece bir şey düşünüyordu. Oğlu Green Top'un sağlıklı bir şekilde büyümesi ve hayatta kalabilmesi. Her gün onu korumak için canla başla çalıştı. Fakat bu fedakarlık ona pahalıya mal oldu. Sprout bir yandan vücudu tükenirken bir yandan da dış dünyadaki tehlikelerle savaşmak zorunda kaldı. Çiftlikteki diğer hayvanlar Sprout'un ve Green Top'un farklılıklarını anlamakta güçlük çekiyordu. Çünkü bir tavuk bir ördeğin çocuğunu büyütemezdi. Bu çiftlikteki sosyal normlara ters bir durumdu ve diğer hayvanlar onları dışlamaya karar verdiler. Fakat Sprout buna aldırmadan oğlunun iyiliği için her türlü engeli aşmaya kararlıydı. Her gün Green Top'u tehdit eden yırtıcılara karşı onu savundu. Ama bir gün en büyük tehlike karşısına çıktı. Sansar, Green Top'u yakalamak için yaklaşmıştı. Sprout, cesurca Sansar'a karşı koyarak Green Top'un kaçmasını sağladı. Ancak Sprout'un gücü tükenmişti ve nihayetinde son bir çabayla kendini feda etti.
Ölümünün hemen öncesinde Sprout, Greentop'a anneliğin gerçek anlamını öğretmişti. Gerçek annelik kan bağına değil, sevgi ve fedakarlığa dayalıydı. Kitabın sonunda Sprout'un ve Greentop'un hikayesi sadece anneliğin gücünü değil, aynı zamanda toplumun dayattığı normlara karşı durmanın, farklılıkları kucaklamanın ve sevginin her şeyin ötesinde olduğunun mesajını veriyor. Sprout, hayatını ve her şeyini bir başkasına adarken hayatta kalmaya çalıştı ve en nihayetinde küçük ailesini özgürlüğe taşımayı başardı. Greentop, dünyayı keşfetmeye devam ederken Sprout'un mirasını yaşatacak, annesinin ona öğrettiklerini unutmadan büyüyecekti. Sprout'un hikayesi, özgürlüğün ve sevginin ne kadar güçlü olduğunu, kendi yolumuzu bulmanın ne kadar değerli olduğunu anlatan unutulmaz bir masal haline geldi.